Şimdi.
Yukarı zıplayalım da nasıl ineceğiz aşağı?
Evet, bir.
Aşağı mı? Nereye?
Aşağı zıplıyorsunuz.
Bir. Olur, aşağı doğru.
Abi aşağı nasıl zıplarsın?
Aşağıya
Yukarı zıplarsın.
Aşağıya. Bir, iki, üç.
Tahmin ettiğim gibi.
Teo.
Boy farkıyla.
Oha.
Şöyle.
Bacak iki metre çıkmış.
Aa, o atlayan kim?
Teo, ee,
Tabii ki. Kim atlar? Öyle Suat.
Arkadaşlar şu an şöyle bir çimde parang dağıtıp havada takla atıp tekmesini atabiliyor.
Arkadaşlar kopup gitmişim, sizden yetişemiyorum.
Ben bunu gördüm gözümle.
Teo günün, günün anlam ve önemini ve yerimizi açıklar mısın bize?
Ben nasıl zıplamışım? Dur bakayım.
Neredeyiz? Santa Clara'dayız. Che'nin anıt mezarındayız.
Ç arkadaşımız burada.
Küba'dayız.
Neredeyiz? Herkes almış mı? Biz neredeyiz ya? Aa, buradayız. Hopa.
Arda zıplıyor şimdi.
Bir, iki, üç. On numara be. Bravo.